Aç şu telefonu ya, aç be adam. İnanamıyorum ya. Bari oğluna verdiğin sözü tut be adam. Sözüm söz diyor bir de.
Anne baba nerede?
Bir bilsem oğlum, bir bilsem. Ben ona yapacağımı bilirim de.
Babam gelmeyecek mi?
Belki yarın gelecek. Üzülme oğlum, tamam mı?
Anne! Işıklar! Balonlar!
Gel oğlum. Gel yakından bakalım. Bak. Baban geldi.
Baba.
Babam. Babam ben geldim bak. Bak. Babam seviyor musun ya? He? Maşallah sana. Yiyorsunuz mu?
Yiyoruz. Allah analı babalı büyütsün.
Allah razı olsun, sağ ol. Yiyin yiyin.
Allah analı babalı
Allah razı olsun, sağ ol. Sağ ol. Hadi yiyin de darsı başınıza mı diyelim, ne diyelim bilmiyorum. <laughs> Allah razı olsun. Sağ ol abim benim, sağ ol, sağ ol. Sağ ol. Afiyet olsun.
Tebrik ederim. Allah analı babalı büyüsün inşallah.
Sağ olun, Allah razı olsun. Sağ olun. Sağ olun, sağ olun. Sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Tebrikler.
Tebrikler.
Allah razı olsun. Sağ ol biraderim, herkese dağıt. Sağ olun hanımefendi, sağ olun, sağ olun.
Hadi bakalım. He? Oğlum. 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 Köpek istemişsin ya. Öp bakalım.
Baba.
Oh. Oh. Allah Allah. Of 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 of. He. Üst üste koyalım bunları. Bir daha söyle bakayım hatırım için.
Baba.
Oy ben sana kurban olayım. Bir kez daha söyle bakayım.
Baba.
Hoppa nerelere gideyim ben?
Saç.
He saç. Saç. Sende de var ya.
Sarı.
Sarı olduğunu söylemiştim de. Oğlum o boyaydı, bu gerçek.
Sarı mı seviyorsun sen? He? Önder arayayım gelsin boyasın. Boyatalım mı saçımızı?
Ay yok yok, ne olur böyle kalsın.
Sarı.
Yahu beni arada bırakıyorsunuz ama bak böyle. He? Ne olacak ya? Boyayıverim çocuk istiyorsan.
İyi ki şımartma dedim.
Anne kızıyor. Anne kızıyor. Böyle kalsın. He, ben sonra boyatırım senin için. Kalsın desem.
Kalsın.
Oo, siz böyle baba oğul benim arkamdan iş de çevirirsiniz yakında.
Aşk olsun sana. Tövbe vallahi. Çocuk istiyor ya ben hani sevildiğini bilsin, kıymet bildiğini bilsin diye ben dünyaların önüne sereceğim bilsin diye.
Bazen söylemen yeter biliyor musun? İlla yangın çıkarmana gerek yok bunun için.
Söyleyeceğim bundan sonra her gün. Sabah akşam söyleyeceğim. Hem sana hem ona.
Hem de her gün.
Her gün sabah akşam günde iki kez. Bayramdı, seyrandı falandı filandı üç kez. İkinize birden.
Abartmasan sen olmazsın zaten.
Abartmıyorum ya. Abarttığım yok. Gel bakayım buraya. Gel azıcık. Gel. Uy, oy, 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 oy. Bak zamanda sana söylemedik yeteri kadar. Hata ettik. Bundan sonra söyleyeceğim. İkinize de günde iki kez. Aç tok fark etmez.